Sen şeyi gördün mü Tuğkan abinin ototune'unu?
Ne o?
Dur. Bilmiyor musun onu sen?
Yo, ne o?
Atıyorum. Bak attım.
Kesin yine bir şeyle taşak geçiyor Tuğkan abi.
Çok küfür ediyorsun.
Yok lan vallahi Tuğkan abinin ototune'u bu.
Çoluk çocuk var. Bir şey de diyemedim. Çok küfür mü ediyorum ben ya? Ben normal oyun oynarken küfür ediyor muyum sürekli? Ben çok küfür etti yani. Hani böyle amını yarrağını taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim falan desem normal standart benim küfürlerim evet itici ama bu tarz durumlarda hani en fazla olan çok ucuza gitti amına koyayım diyorumdur o. Amına koyayım hızlı çıkıyordur yani. <laughs> Az önce uyarı yapan abi çocuk var diye ağlıyor şu anda.
Bak bak daha ne attım? Oğlum ben nerelere düştüm Kemal ya sen yayın açmayınca.
Bir şey diyeceğim. Şu tam oraya alsanıza. Tam oraya alsanıza bana. Amına taşağını oraya yapıyor ya.
Direkt.
Unlost TV 2.
Komşusu.
ay. Bugünkü güzel mesajların için tekrar çok teşekkür ederim Kemal. Hepimizin başarısıydı. Sen de paylaşmayı bilen bir adamsın demiş. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Clap clap clap.
Bugün ne oldu yemin ediyorum.
Adam ayıp oldu abi.
Bugün var ya ben şaşırdım, az önce onu konuştuk. Bugün <laughs> dedim ki kalktım.
Abi ben iki bir şey demiş olabilirim ama vallahi seninle alakası yok.
Bir şey diyeceğim Unlost.
Ben sadece
Bir Eray bir iyice salladı gibi, onu söyleyeyim yani.
Yo abi ben direkt şöyle söyleyeyim. Ben gruba yazdım ki abiler Unlost abim bu kadar izleniyor yazdım. Doğru muyum Kemal?
<laughs> Doğru.
Doğru muyum?
Oğlum çok normal konuşulması.
He, ben bu kadar yazdım.
140K izleniliyor. Her grupta yazılmıştır o zaten. <clears throat> Ondan sonra gittim ben bunu tweet attım ya sabah. İşte sen RT'lemişsin, oradan zaten gördüm. Millette böyle bir bayram havası. Asıl insanlar bunu özlemiş sanki böyle. Birlik beraberlik <laughs> şey gibi. Böyle şaşırdım ben de. Allah Allah dedim. Normal olması gereken bu değil miydi falan filan. Sonra Özgü orada felsefi bir konuşma yaptı. Dedi ki aslında olması gereken diye bir şey yok dedi. Dedi iyi yani iyi de davranılabilir bu konuda paylaşımcı. Kötü de davranın olabilir. Bu olması gereken olduğunu göstermiyor dedi hiçbir şey için. Dedim çok fazla uzatmadım ben de konuyu. Çok anlayamadım çünkü.
Babacım sen devam et.
Kızı şimdi şey yapmamaya çalışıyorum yani. Bu döneme kadar 3 yıldır duygusal olarak şey yaptık böyle.
Ben izleyebilirim ha. İzleyebilirim.
Tavladık diyelim. Ama işte böyle muhabbetlere girince aradaki farkı göstermiyorum ki eşit diye
Hoş geldin yengay.
<chuckles> Hoş buldum.
düşünsün. Aşkım hoş geldin. Allah'ım yarabbim ya.
<chuckles> Hoş buldum aşkım.
Bugün neydi o felsefi?
Kemal arkandan sallıyordu yenge.
Bugün o felsefi konuşmalar neydi ya, değil mi? Vallahi.
Ya Kemal dedi ki olması gereken böyle değil mi? Ben de dedim ki herkes kendine göre davranıyor. Olması gereken diye bir şey yok ama çoğunluk kötü olabiliyor genel olarak bu hayatta, o yüzden biz de <chuckles> ben sallıyormuşum değil mi?
Ama şaşırtıcı, bu değişik bir deneyimdi.
Kemal, bir şey diyeceğim.
Bu değişik bir
Asla
Yenge çok güzel anlattı.
deneyimdi ya.
Senin anlattığınla hiçbir alakası yoktu kanka.
sallayacağım gibi girdim.
Kanka böyle böyle dedi de ben tam kavrayamamışım işte.
Sen farklı bir şey anlattın bence. Unlost abimi çektim.
Canta abi geldi.
<clears throat>
Çektim.
Ha, hoş geldin.
Abi selam, hoş bulduk. Nasılsınız?
Selamlar abi. İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de ya. Herkes DC deyince anlamadım ben de. Discord'tan bahsediyorlarmış.
Televizyon sesi abi. İkisi Allah dur dur. <laughs> Dur oğlum, adam rekor kırdı şimdi, kısabilirsen diyeceğim. Abi ne hissediyorsun?
Bizim chat de direkt Discord çağırıyor.
140 yaptın. <laughs> Nasıl bir hissi?
Abi valla çok enteresandı ya. Çok garip hissettim yani. Tabii gerçek izlenme değil yani.
Bekliyor muydu mesela?
Çekilişten dolayı gelen de çok insan vardı ama ya şeyden gurur duydum.
<clears throat>
Sonuçta Twitch'e hepimiz YouTube'dan, Instagram'dan, oradan buradan takipçi getirip uygulamayı kurdurtup insanları alıştırıyoruz bu platforma.
Hı.
Hani gerçekten o yüzden hepimizin başarısıydı. Herkes de çok paylaştı. Ayrıca yani teşekkür ederim sana güzel mesajlarından dolayı.
Ne demek abi, ben normal içimden ne geldiyse onu yazdım. Kalktım. Hatta insanlar full şeyde tribindeydi yani. Bir de o da bekleniyor ya böyle. Bir şey diyecek mi? Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Mesajlar full öyleydi. Ben de günaydın mesajımın yanında küçük öyle bir şey yaptım yani. Bir de şöyle bir şey. Bence en güzel tarafı mesela buradaki net başarının. Diyorsun ya çekilişte olsa işte hani çekilişti, net şey bir izlenme değildi ama şöyle bir durum var. 140 bin kişinin anlık olarak toplanabileceğini göstermiş oluyorsun aslında. Bir içerik durumunda yapılacak yeni bir oluşum ya da içerikler kafasında.
Evet yani çok daha iyileri olur inşallah, hep beraber yukarıya çıkartacağımıza da eminim onu ben. Yani 2020'de mutlaka çok daha iyi şeyler yapılır o konuda yani.
Asılıyor şu an bayraklar.
<chuckles>
Bayraklar asılıyor şu an be.
Yani sen de paylaşmayı bilen bir adamsın. Hani hırslı değil, relax bir adamsın.
<clears throat>
Onun için de tekrar takdir ederim seni.
Ne demek abi, ne demek.
Twitch'teki başarından dolayı da bu kadar kısa zamanda.
Kemal.
Eyvallah cansın abi, teşekkür ederim. Ne demek. <laughs> Allah.
O zaman bir sektör kafamız var.
<laughs>
<chuckles> Yakında.
O emin miyiz ona? Onu bir düşün. <laughs>
<chuckles>
Ne ya? Ne kanka?
Eray var mı öyle bir adamların CS Valorant biliyorsun yani bir.
Kanka benim CS yani ben Unlost abi alacağımı düşünüyorum. Bilmiyorum.
<chuckles>
Hani ben sağlam adamım Kemal. Biliyorsun benim CS oynayışı.
Eray rankın neydi?
Bir şey değil mi? PC'leri veririz oğlum birine.
Kanka Nova 2 de çıkıyorum.
<laughs>
Var ya bizim şeylerden böyle var birkaç tane profesyonel adam ya.
Var oğlum oynarız ya. Sen rahat ol.
Veririz bir iki harbiden diyorum.
Bak bizim takımı söylüyorum sana direkt Kemal. Sen ben bak bizim Dream Team kanka.
Say, bizim Dream Team'i saysana bir kanka.
Sen ben Jurox, Emre bak kim o son adam kim?
Ali deme.
Çağrı.
<laughs>
Hayır. Çağrı kanka son adam. Katman adam lazım bize.
Bir de siz sayabilir misiniz Sayın Unlost Bey takımı?
Abi Şinka var bizde. Direncan var. Melih var. Ben varım.
Berk var, Alp var. Biz 6 kişiyiz.
Berk'i almayalım abi. Berk abi almayalım ya. Berk abi vallahi, abi vallahi almayalım.
<chuckles> Ama lazım mı? Yapma yapma. Biteriz.
Şey gelsin. Neydi o? Erencan mıydı? Eren miydi? Şey vardı ya.
Eren gelirse olmaz o iş.
Eren gelsin abi Berk yerine ya. Rip yerine.
O bizi vuruyor abi.
O olsun abi işte. Vallahi olsun ya.
<chuckles> Öyle, tamam öyle yaparız ya.
Eray yayınları kaçırmıyormuş ha, onu fark ettiniz mi bak?
Abi ben izliyorum izliyorum.
Valla yaparız ya haberleşip. Yani bu arada hani Kemal ilk defa geldim yayınıza, Discord'unuza ama senin mizacını çok takdir ediyorum.
Hoş geldin ha.
Dediğim gibi hırslı bir insan değilsin. Her zaman paylaşmayı biliyorsun. Yani bizim Direncem rap şarkısı çıkartıyordu. Onu bile açıp izleyip müthiş yorumlar yapıyordun yani. Hani bu zamana kadar bir şey yapamadık ama yapmayacağımız anlamına da gelmiyor.
Ya.
Bu tavırlarından dolayı tekrar tebrik ederim seni. İyi yayınlar dileyim ben size.
Eyvallah cansın.
Çok da bölmeyeyim.
Teşekkür ederiz katıldığın için de eyvallah.
Kolay gelsin beyler.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
<clears throat> Vay be. Ama <laughs> ya harbiden enteresan geliyor bana. Ya normalde bak hiç böyle şu takdir bile böyle enteresan geliyor. Harbiden bu böyle düşünülerek ya da şey yaparak falan normal içinden geleni yazdım. Bu bile ayrı bir şey alıyor harbiden. Ya bir böyle bir bize bir şey lazım.
Güzel bir durum ya. Arkadaşlık gelişiyor.
Baksana chat'e kalpler falan akıyor, bir şeyler oluyor falan filan. Hoş ya ama hoş hisler.
Ona Mersin'de pekişiyor derler Eray. Ben öyle öğrendim.
Pekişiyor, doğru. Arkadaşlık pekişiyor.
Arkadaşlık pekişiyor.
<laughs> Chat bir duygulandınız, ne oldu lan? Bir inceden bu duygu... Oğlum Eray sen ne hayvan adamsın. Sektör kapta niye uçuyorsun fazladan fazladan ya? Adam gelmiş diyor ki bir teşekkür. Yani aramızda bir ilk kez bir tanış oldu bu durum, şu oldu. Adam kalkıp diyor ki ben seni alırım teke tekte. Ulan adama bir hoş geldin de bir kırmızı al, bir çay may bir şey ver.
Kanka tamam da.
Ben bu müziği niye açtım biliyor musunuz?
Hayır salak sen kırmızı halıyı serdin. Ben de hani rekabet olsun diye dedim kanka.
Ha.
Kemal.
Anladın mı?
Yani öyle çekinsinler de mi dedin?
Salak bir dakika. He, hayır çekinsinler falan değil. Bizim neyde başarımız var? PUBG'de başarımız var. Diğer oyunlarda başarımız var. Hani CS'leri bilsinler bizi, anladın mı?
He.
O yüzden yani.
Bir şey diyeceğim lan. Sektör kapta para yatırıyorsun.
He.
Şeyli mi?
Kanka bir şey diyeceğim. Para yatırıyorsa ben girmem bak. Vallahi bile ben girmem bak.
Elimde 200 skin kaldı, onu da şey yapmayalım oğlum. Var mı?
Kanka vallahi bile ben girmem.
Baba
Bet durumu var mı? Baba! Bu Cyber mı babam mı geldi lan?
adamlık başka bir şey be.
Aga. <laughs> Baba sen niye duygulandın girdin?
<laughs>
Böyle şimdi ne güzel bir dostluk bak, bu çok güzel bir şey aslında.
Tabii ya, bunların hepsi zaten
Böyle bir platformda birbirine destek vermek yani adamlık başka bir şey yani.
tabii canım, olması
Ya
gereken şeyler yani.
yani adam olmak çok başka bir şey. Güzel bir şey be adam olmak. Vallahi billahi.
Ya benim her zamanki bak, bugün varsın yarın yoksun o.
Yani, baba. Evet.
Ne oluyor lan? Cyber mı konuşuyor babam mı bak yine.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Karıştı gene.
Yani burada yanlış konuşsam doğru konuşsam bana ne fayda olacak, şey ne fayda herkesin. Ya Cyber! Allah Allah ya. Baktım bu sefer ha özellikle.
Baba, baba siktir git saklambaç çek bizi salla ya. Vallahi bak. Baba ne olur ya.
Kim o ya?
Saklambaç mı çekiyorsun?
Cyber.
Ne yapıyorsun bak?
Baba hadi ya.
Kim o lan?
Bir şey diyeceğim.
Cyber ya.
<laughs>
Seni Eray seni şikayet ederdim ama tikin olsaydı.
Oha damn bro.
Gene mi girdin?
Hadi oğlum yürü.
Aha İspanya kalktı.
Dur bir yandan şu şeye de gireceğim. <clears throat> Baba hazır bu adamla bir DC girdi çıktı şöyle bir. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Kim o DC?
Şahsından
Ya kanka sonra
DJ.
2 gram bir şey.
adamlarla niye aramız bozuluyor? Bir rahat dur ya. Bir rahat dur artık amına koyayım ya.